Ama tabii hani olayın başlangıç ve bitiş itibariyle düşündüğümüz zaman bu olayın finalinin kötü biteceği zaten belliydi. Belki biz burada hani bir yandan şanslıyız, bir yandan şanssızız. Belki bir eli kolu kırılsaydı daha şanslı olacaktık ama işte beyin kanamasıyla böyle bir şeyin sonlanması bizim için ciddi üzücü oldu. Ama tabii daha kötü de sonuçlanabilirdi. O yönden biraz daha şanslıyız. Belki işte kafa üstü düşme esnasında boynu kırılıp felç kalabilirdi Allah korusun ya da ölebilirdi. Çok şükür o yönden de şanslı hissediyoruz yani kendimizi. Umarız yani kimsenin başına böyle bir olay gelmez. Evet, yaşları 13 olan iki tane çocuk var. Onlar adli kontrolle ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Ama tabii adli süreç devam ediyor. Diğer 11 yaşında olan çocuk zaten sadece kimlik tespiti yapıldı.
Yani burada tabii ebeveynlerinin de büyük sorumlulukları var. Yani çocuklarına hani biz çocuklara önce hani ne bileyim bir hayvan sevgisi ile başlayıp kimseye zarar vermemelerini öğretiyoruz. Şahsen biz hani öyle öğrettik kendi çocuğumuza. Bize de öyle öğretildi anne babamız tarafından. Ya burada tabii ebeveynlerin de sorumlulukları var. Ki yani ebeveynleri de diğer çocukların ebeveynleri de yani aklı başında insanlar, cahil insanlar değil duyduğumuz kadarıyla. Hukuki olarak gereken cezaları alırlar ki ilerinin yani burada bu cezayı almayan çocuk da ilerinin hani kriminal suçlular haline dönüşebilir. Ya bu da tehlikeli bir şey. Onu da istemeyiz tabii ki. Hiçbir ebeveyn istemez. Ama burada tabii ciddi bir yaptırımla bence karşılaşmaları gerekir. Güney'in şu anki durumu iyiye doğru gidiyor. En azından işte beyin kanaması şu anda durmuş vaziyette. Ama tabii konu beyin olunca biraz daha tabii temkinli olmak gerekiyor. Sıkı bir takip altında olması gerekiyor. Şu anda takibi devam ediyor. Bir 20-25 gün kadar daha bu sıkı takiple, yani aynı zamanda ilaç tedavisiyle devam edecek. Sonrasında işte normal hayatına devam etmesini planlıyor doktorlar. Biz de aynı şekilde hızlı bir şekilde toparlamasını düşünüyoruz. Tabii bir de bu olayın hani psikolojik olarak travmatik kısmı var. Onun için de işte normal hayata döndükten sonra da diğer o tedaviye başlayacağız. Umarım onda da hani yaşı küçük en azından kolay atlatabilir diye düşünüyoruz. Umarım orada da herhangi bir problem çıkmaz. Kaldığı yerden hayatına devam eder diye planlıyoruz. Ama burada çocukların yaşları itibariyle yaptıkları eylemin ve sonuçlarının farkında olduklarına dair herhalde bir rapor çıktı diye biliyorum. İşte süreç, adli süreç devam ediyor. Bakalım duruma göre ne olup ne bitecek göreceğiz hep birlikte.